Selamun aleyküm. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört Cuma günü sabah saat yedi buçuk. İşte kuşlarla birlikteyiz. Bir tane daha önce TikTok'tan canlı yayında paylaşmış olduğum dumanlımız vardı. İşte demiştim çok kızmıştı, kızgın. Oyun yapmıyordu. Eşe atmamız gerekiyor kızmış olduğu için. Ve kızmıştı. Biz de eşe attık. Yumurta yaptı. Bir hafta oldu yumurtanın üstünde yatalı. Bir hafta sonra bakalım yumurtaya yatan kuş nasıl olacak? Biz de hep birlikte görmüş olacağız. Şu anda kaldıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaya yatan kuşu kaldırdık. Sağ kanadında ufak bir kırık var. Kümeste kavga etmiş herhalde. Yapacak bir şey yok ona da artık. Arkadaşlara göstermek için kuşu kaldırdık. Kalkış bakalım. Uçuyor şu anda. Yükselecektir birazdan. Sefere gelince de çekeceğiz. Yandan patladı. İşte gördüğünüz gibi güneş gözümü alıyor, göremiyorum. Şuradan. Yan taraftan ilk patlamasını yaptı. Hedefi biraz sıyırdı. Normal ama yatık kuş. Hadi hadi kızım. Ya hadi be, bu tarafta patladı. Gelecek hedefe. Şimdi yatık kuş olduğu için bir sağda bir solda derken ortayı bulacak. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört geldi. Gözümün bebeği. Aferin sana kızım ya. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört girdi. Bak bak araya bak, gördün mü? Arayı açıyor. Yavaş yavaş açıyor. Dediğim gibi üstümden girdi. Aferin. Aferin, tabanı vurdu. Arayı açtı. Aferin sana. Aferin kızım sana. Girecek. Serçenin korkusundan ha girdi. Aferin sana kızım. Aferin sana kızım. Ha girdi, yakalayamadım tüh. Daldım, aferin. Aferin sana, aferin kızım.
İnecek galiba. Evet. Arkadaşlar ah inişi. Ah. Aferin sana kızım ya. elli dakika uçuş yaptı. Yatık kuş. Birkaç seferinde yaptı indi. Çok da abartmamak lazım. Yatık kuş. on beş yirmi gündür yatıyor yani. İlk uçuşu elli dakika. Teke kaldırdık. Bir de kanadının bir tanesi böyle ayrılıyor gibi oluyor. Kırmış herhalde. Kanat dedim yani. Fake'inin bir tanesini kırmış ona rağmen. Aferin kızımıza. İndi. Şimdi kapatacağız onu. Teşekkür ederim.